Gençler ateş ediyor. Vallahi çok iyi. Giriş sen yap. <laughs>
Evet, önce Neyman Hoca'ya teşekkür edelim davetinden dolayı.
Rica ederim. Her zaman bekleriz. Her zaman bekliyoruz. Her zaman kapılarımız açık.
Sonda olacak şeyi başta yapmışız gibi oldu ama muazzam bir iş çıkarmışsınız. Yani harbiden takdire şayan bir salon. Şu anda hani paylaşım yaptım birkaç tane Instagram'da. Arkadaşlar yani memleketinde olmayan, şehrinde olmayan bir tüh diyor yani orada. Tüh ya orada mı, tüh ya orada mı? Belki de bir sürü arkadaşı Bursalı yapacaksınız yani. Buraya doğru gelecekler gibi gözüküyor.
Antalya'dan her yerden mesaj geliyor yani.
Evet, evet.
İnşallah isteyen, bu işi seven herkes için kapılarımız açık. Kamp için mi gelir, bir antrenman için mi gelir, sürekli bizden işi görmeyi mi ister? Herkes için kapılarımız açık. Eyvallah. Bayağı da emek verdik buraya.
Belli ama o buram buram görünüyor yani gerçekten.
Belli.
Peki fikir nasıl çıktı abi? Onu anlat bize.
Fikir şimdi böyle diyeyim. Ben ve benim ortağım Hyperion Group ortak olarak biz birlikte burayı açtık ama nasıl fikir? Fikir spor, dövüş sporu başka bir kaliteye bu ülkede getirmek için. Her bir işi yani daha kaliteli yapmak için elinde en iyi şeyler olması gerekiyor.
İmkan mı?
İmkan yani benim Türkçem çok iyi olmadığı için ben size söyleyeceğim. Evet. Ondan dolayı dedik ki yani yapacaksak en iyisini yapmaya çalışalım. Ve Türkiye'de çok yetenek var. Ve biz bu işi elbette yani sadece para için yok. Herkes elbette kazanmak istiyor. Ama gençlerimiz, ben bakıyorum zaten Türkler başka ülkeden temsil ediyorlar yani büyük organizasyonlarda ama Türkiye'den tam temsil edecek yani büyük organizasyonlarda çok az kimse var. Ve inşallah işte o konudan biz burayı işte açtık. Ve yani gençlere yatırım yapıyoruz. Böyle diyeyim. Eğer sen geleceğin iyi olsun düşünüyorsan gençlere yatırım yapacaksın.
Yani daha önce konuştuğumuz kadarıyla hocamla proje tamamen maddi kazanç gütmek amaçlı değil, tamamen spora ve Türkiye'ye bir yatırım amaçlı, ilerisi düşünülüyor ve alttan alınan gençler desteklenerek belli bir noktaya getirilmek istiyor. Yani yurt dışında bizim memleketten olan, yani Türk olan da yurt dışında yaşayıp bazı şampiyonlar, iyi sporcular çıkıyor ama Türkiye'den neden çıkmıyor? Bu tamamen imkanların kısıtlı olması, eğitimin sıkıntılı olması.
Ya şimdi burada şöyle bir şey var aslında, ortaklık var. Tecrübe ve imkan.
Evet.
Hani güzel bir birleşim olmuş.
İkisinin birleşiminde.
Evet, evet böyle Şimdi o noktaya gelmek için elbette sürekli çalıştık. Sürekli çalıştık. Sürekli hani çalışınca, disiplinli bir işi yapınca kesin sen bir duruma kadar geliyorsun.
Evet.
Yani sen bir şey istersen kesin yaparsın ama disiplinli o işi yapman gerekiyor ve sürekli yapman gerekiyor. Maalesef biliyorsunuz spor konusunda ülkede biraz problem var. Bile okullarda problem var. Yani beden dersleri çok kötüdür. Demek istiyorum ki spor bazıları zanıyor ki spor öyle bir şeydir ki ben ona dövüşmeyi öğretsem gidecek sokakta dövüşecek. Yok, tam tersi. Sen ona fizik olarak veriyorsun ve onu disiplin olarak yani insan olarak geliştiriyorsun.
Doğru.
Evet.
Ben bunu gerçekten işin içine girince gördüm. Hatta senle restoranda konuşurken MMA'ye bir ön yargı vardı. Antipati, aileler çocuklarını göndermek, işte serseri mi olacaksın, kafeste mi dövüşeceksin gibi. Artık o yargı kırıldı. Çünkü nasıl bir disiplinize hale getirdiğini gördükçe çocuklarda, büyüdükçe küçülmek manası benim tabirim burada. Bu sefer aileler biraz daha bu konuda yatırım yapmaya başladı. Ve işte değerli bazı sporcu arkadaşlarımızın, yatırımcılar bu konuda daha çok ışık yakmaya da başladı. Görüyorum yani ben de çevremizde. İnşallah bu daha da çok artar. Bugün Umut Hoca ile biraz bunu değindik, hatta sohbetini ettik.
İnşallah, inşallah. Biz de işte ondan dolayı elimizden geleni yapıyoruz. Bazen böyle diyeyim, maddi durum olmayan çocuklar da oluyor ama yetenekli oluyor. Ve arkasından durunca o çocuk da evet, evet, destek olmak lazım.
Onlara destek olmak lazım.
Aynen.
O zaman hocam çok uzatma, antrenmana geçeceğiz. Yerin bir adresini tam olarak burası ne olarak geçiyor?
Evet. Burası Görüklü'dür, göçmen konutları.
Hı hı.
Evet, Hyperion Gym. Bir de böyle diyeyim, bu spor salonu açıldı. Böyle bir şeyimiz de var. Spor salonunun güzelliği var. Biz inşallah buraya böyle takımların, yani takım seçimi olacak. Takım seçimi olduktan sonra o takıma bir 6-7 kişi giriyor ve o 6-7 kişi kendini göstererek derece yapınca ve önemli disiplinli antrenmanını yapınca ve zaten disiplini yapıyorsa başarılı olacak. Başarılı olduktan sonra biz onu imzalayacağız. İmzaladıktan sonra o kendi...
Yani sponsor olup kontrat yapıp kontratlı sporcunuz olacaksınız.
Aynen ama evet aynen biz onu kontrat alıyoruz ama kontrat aldıktan sonra biz onun bursunu ödüyoruz. Yani Bursa'da şu anda ilk böyle bir şey oluyor. Şu anda çünkü bizim imzalamış bir çocuğumuz var 16 yaşında. Onu geliştiriyoruz. Yani sadece o, biz istiyoruz ki en iyisileri kendi, evet kim ki emek veriyor ya, onlara yani yardımcı olalım.
Daha fazla olsun.
Evet, onlar da yükselse biz de inşallah mutlu oluruz.
Süper. İnşallah, inşallah.
Herkes mutlu olur.
Siz de onların başarısıyla motive oluyorsunuz. Güzel. Tamam, o zaman senin bir iznini almak istiyorum hocam. Bizi seven, böyle takip eden arkadaşlar bazılarının maddi gücü oluyor olmuyor veya bizden bir jest bekliyorlar. Sizden onlara bir jest yapın diyorum bari de. İyi yorum yapan, en iyi yorum yapan ve buranın, yani belirttiğimiz Instagram sayfasını takip ederseniz size bir hediye gönder. Ne göndereceğim hocam?
Hediye biz onlara takım şort ve tişört Bizim evden bile, yani bizim salondan hediye olur.
Tamam, güzel. Yoruma siz bakarsınız, siz seçersiniz. Bizim paylaştığımız yorumda, videoda.
İnşallah, evet. Aynen, aynen.
Oradan bakarız. Aşağı inelim o zaman abi.
Yeni başlayalım.
Antrenmana başlayalım. Hadi. Günün ikinci seansı akşam antrenmanına geldik. Kalabalık grup dersi var bu akşam. İçeri soğuk ama atmosfer sıcak. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım ne bekliyor bizi.
Вы тоже можете
Öğrenmişim mi abi? Ben de lan before. O da. <laughs>
Çok güzel, aferin. Nefes topla devam et. Nefes topla devam et.
Şort be. Bu değil. Başlayalım antrenmanımızı. Evet, koşuyor. Diğer organizasyonların yanında çok diğer organizasyonlar.
Bir ceylan gibi sekiyordu. Burak.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sen fazla şey yapma, çalkalama.
Benim çalkandım zaten. Benim baş döndü şimdi.
Oy. Oy.
Fena gençler.
Adamım.
Acayip yoğun kondisyon istiyor. Fena, güzel gidiyor.
Tamam, ellerimizi koyduk. Ayaklarımızı ayırıyoruz maksimum. Topuklarda kalıyoruz, eller önümüzde.
Ne olacak ya bu?
Yakalamaya çalışıyorum. Omuzdan aşağı, dizden yukarı. O beni yakalamaya çalışıyor, ben de onu yakalamaya çalışıyorum. Yani çalışıyorum, evet. Şimdi o çalışmayı da öğrenin. Ben bilirsem ki karşımda bayağı hızlıdır. Ben onu sürekli yakalamaya çalışıyorum, o mesafe alıyor, aynı. Yakalayamıyorum. Oyunuzu değiştirin. Hızlı mı? Girin ama. Bir vurdu, siz iki tane cevap verin. Çünkü siz ulaştıramayacak sonra. Ben vurmaya çalışanda ne distans uvazmı ben vuramam. Ben vuranda ama çıkıyor, yani ben yakalayamıyorum onu. Ona göre beklen. Yumruğuyla girende karşıladınız. Parmakları göze sokma. Dediğim gibi yakalamaya çalışın. Dizden yukarı, bir de omuzdan aşağı. Yüze vurmuyorum, sadece yakalıyorum. Kim kimi yakalar. Elbette kendimi ben yakalamaya vermiyorum. Çalışıyorum. Tamam? Tamam. Eşleştik. Haydi başlayalım.
Son zamanlarda yoğun bir şekilde baş dönmem var. Sanırım ya kulak kristallerimde bir problem var. Oynadı. Bayağı bir doktora gittim ama bulamıyoruz bir şey. Sürekli tansiyonum, küçük tansiyonum düşük çıkıyor. Zorluyorum biraz antrenmanı.
Siz de buna inanıyorsunuz ha.
<laughs>
Dayak yedim demiyor, dayak yiyip bu hale geldim demiyor.
Daha dur ya, daha dayak yiyeceğiz dur.
He?
Daha dövmediler. Dövecekler şimdi. <laughs>
Kristaller oynamış, yok avize yerinden sallanmış, bilmem ne olmuş.
En tehlikeli dövüşçü akıllı dövüşçü değil mi? Hızlı düşünen, hızlı adaptasyon olan, ona göre hareket yapacak. Şimdi bir numara, ikinci numara, ikinci numara, birinci numara kombinasyonları yapıyor. Arka arka aynı kombinasyon 3 tane yapması gerekiyor. Mesela yapıyoruz. 1, 2, middle. Aynı hareketi o 3 tane yapması gerekiyor. 1, 2, middle. Aynısı. 1, 2, girdim o. Siz ne yapmanız gerekiyor? İlk hareketi okudunuz. İkinci hareketi uydurdunuz. İkinci hareket ya da ulaştıramadınız. İkinci hareket aynısını gördünüz. Ona göre siz hızlı uydurmaz gerekiyor. Hızlı düşünmez gerekiyor. Dediğim gibi en akıllı, yani akıllı dövüşçü her zaman gelişir, kazanır. Ondan dolayı biz şu anda zekimiz, yani hızlı düşünmeyi öğreniyoruz. Siz vücut yorulanda, strese girende hızlı düşünmez gerekiyor. Ve en önemlisi rakibi sürekli okumaya. Neredeyse çoğuna kendi sevdiği bir hareketleri var. Ondan dolayı ben sürekli kendi rakibimi okuyorum. Evet, cep attı, atıyor overhand. Cep attı, overhand. Tamam, ona göre ben artık uyduruyorum. Anladınız değil mi? Şimdi bir numara sürekli kombinasyon yapıyor. 3 tane aynı kombinasyonu 3 tane yapıyor. Ama diyelim ki ben bir kombinasyon yaptım değil mi? 1, 2, 3. Gene 1, 2, 3. İkinci kombinasyonda bana cevap verdi mi? Tamam, ben kombinasyonumu değiştiriyorum. Şu anda 3 kombinasyondan başlıyorum. İkinci roundda ben siz rakipleri sürekli değişeceğiz. Rakipleri değişende. İki kombinasyonu yapıyorum. 3 artık yapmıyorum. Daha hızlı düşünmeyi öğrensin. Ben zaten söyleyeceğim. 2'ye geçti bu değil. Şu anda sadece bir numara çalışacak, ikinci numara cevap verecek. Ondan sonra sadece bir kombinasyonu yapıyorum. O artık daha da hızlı, artık dövüşün içini izleyerek bana cevap vermesi gerekiyor. Maksimum hızlı düşüneceğim. Maksimum hızlı ben uyduracağım. Hareketi içine sokacağım. Tamam? Tamam. Kim anlamadı? Herkes anladı. Eşleşiyorum.
Acele etmeyin birader. Devam devam devam.
Teşekkür ettik. Rakipleri değişin. Rakipleri değişin. Siz de kendi hareketlerinizi bilebilemez gerekiyor. Biz bunu bekliyoruz ki o cevap versin. O nedir o? Yani siz kendinizi mi geliştirmek istiyorsunuz yani? Yok, ben kombinasyon yapacağım, o uydursun. Uyduramadı onun problemi. Demek ki yavaş düşünüyor. Siz ya da ona mesaj gönderin ki ben vuracağım. Elenen olmaz. Çalışıyorum ben. Ben bilebilirim kendi hareketlerimi. Ben çalışıyorum. Sert vurmuyorum ama 30-40 faiz. Elbette knockout yapmaya çalışmıyorum ama ben kendi hareketlerimi bilebiliyorum. Yani o ona göre uydursun. Eğer bunu yapsam anlamı ne? Anlamı yoktur. Bazıları güzel çalıştı ama kalanlar bazıları var veriyor, du bekliyor. Yok, beklemeyeceğim. Cevap verdi verdi, vermedi onun problemi. Tamam? Şimdi ikiye indiriyorum. Daha hızlı düşünsün.
Gençler ateş ediyor. Vallahi çok iyi.
Daha da hızlı reaksiyon vermem gerekiyor. Ben mecbur komple dövüşün içindeyim. Biliyorsun ağır gelip ağırlık kaldıran da ben başka bir şey düşünürüm ama dövüşte başka bir şey düşünseniz 10 saniye sonra sizi uyardılar. Ona göre sürekli dövüşün içinde olacağım ben. Eğer dövüşün içinde de gülürsem kesin nakavda gidersiniz. Harekete alırlar. Dövüşün içindeyim ben sürekli. Şimdi burada biz cevap verende kombinasyon da yapıyoruz. Bam girdi ve giriyorum. Ya kaldırmışsam artık yere indirmek lazım değil. Ama ben takedown'umu bitirmem gerekiyor. Takedown da kendi düşmem. Yani degende düşmüyorum. Ben bunu indirmem gerekiyor. Hemen geldim yere indireceğim ben. Kesin takedown'umu bitirmem gerekiyor.
Anlaşıldı değil mi? Bir de bu cevap değil. Bakın yani kombinasyon vurdum. Bas. Ben durdum durdum sonra eş eş. Yok hayır. O kombinasyon yani ben ona cevap veremedim. O zaten eğer hızlıysa yani girdi eş eş ve çıktı. Ben onu yakalayamam. Ben o şeyin hareketin içinde uydurmam gerekiyor. Ona göre hareket yapan da uydurdunuz ve girdi takedown'u bitirdiniz. Tamam, artık daha hızlı düşünün. Ne kadar hızlı düşünseniz o kadar büyük, çok avantajlı olacaksınız. Dövüşün içini izleyin. Gözler sürekli baksın. O normaldir. Gözler bir kapanır, iki kapanır, üçte artık izlemeye başlar. O doğadan var ama sürekli onu çalışa çalışa geliştirirsiniz. Bir de elleri. Bazen bakıyorum elleri yumruğuyla kombinasyon gelende bunu yapıyorsunuz. Bunu yapmayacaksınız çünkü ben zaten vuracak olsa ben kendi kendimi döveceğim. Sıkı yerim. Boks eldiveni ise bu. Kaşın üstüne koydum. Sıkı yerim. Eğer MMA eldiveni ise bu yumuşak yerleri bu burama koyuyorum peşeneme. Burama koydum peşeneme ve sıktım. Ve ama izleyerim kaşın altından, gözün altından ben rakibimi izleyerim ne yapıyor. Eğer onu izlerseniz tamam zaten dövüşü göreceksiniz. Tem tem cevap verdim ve takedown'u bitirdim. Haydi eşleştik son round.
Kemer istiyorum. <laughs> Kemer istiyorum. Böyle yapıyorlar ya.
Bugün ne güzel tembellik yaptım.
Vallahi hiçbir şey yapmadın ha, çok güzel. Elini cebine koysun abi.
Siyah kemer böyle bir şey. Uzak.
Çok iyiler ama çocuklar ya vallahi.
Güzeller.
Yo, mütevazı davranıyorlar. Hani şey yapmıyorlar.
Olacaklar.
Ezmeye çalışmıyorlar sağ olsunlar.
Sparring mi yapacaksınız şimdi?
Bilmiyorum ki. Zaten sparring değil miydi? <laughs>
Yok, bu sparring değil canım. Model çalıştınız.
Şaka yapıyorum.
Sparring değil de model çalıştınız. Şimdi bakalım sparring'de neler olacak.
Ben Ahmet'i izlemek istiyorum ya.
Hı?
Remember my name, ben Ahmet Akhriyev, UFC champion, 66 kilo.
Daha söyleyeyim.
3 week.
3 yıl.
3 week?
Week.
Week?
Hafta oğlum hafta.
3 hafta.
Week.
Yıl, yıl, yıl.
Congratulations brother, inşallah, I hope so. 3 yıl, 3 years.
3 yıl. UFC. Volkanovski'yi bekleme. <laughs> 4 yıl.
2.
Bilirsiniz nasıl güzel ben torbayı döksem, nasıl güzel ben gölge boksu yapsam. O her şey iyi, bizi azar azar geliştiriyor ama beni en iyi %50 geliştiren benim rakibimdir. Ben rakibimle çalışırsam ben kombinasyonlarımı bilebilirim. Ben dövüşün içini izlemeye başlıyorum. Ona göre de sparringler lazım. Var sert sparring. Evet, maç hazırlığında yapıyorum. Var teknik sparring. Şu anda biz teknik sparring yapacağız.
Böyle diyeyim, artık karşınızda görüyorsunuz ki daha zayıftır değil mi? Siz aynı sürekli hareketi yapmayın. Yani aldım boğdum, aldım boğdum, aldım boğdum. Ben bir round bitecek ama hiçbir şey öğrenmezden buradan gideceğim. Yok, ben sürekli, bende ne olmuyor? Diyelim ki bana cross atıyor. Cross atanda ben kaçamıyorum. Ona göre ben bekliyorum, cross atıp kaçmaya çalışıyorum. Buradan cevap veriyorum ve takedown'a giriyorum. Yani benden daha zayıf rakibine ben çalışanda ben zayıf noktalarımı geliştiriyorum. Ama karşımda bana göre zaten rakip ise bunda artık tamam. Biz satranç oynuyoruz. Satranç oyunu. Ona göre teknik lazım. Ben oynamayı öğreneyim. Komple MMA çalışıyorum. Yerde unutmayın. Bazen yere geçiren de yere geçtik. Buradan sadece unutmayın vuruyorsunuz. Grappling'e geçiyorsunuz. Unutmayın ki ben buna vuranda bana kendime şans yaratıyorum. Benim ellerimi bağlamış. Evet, buradan başlıyorsunuz elini çekmeye. Sonra buradan başlıyorum. Bam bam, vücut baş, vücut baş, adam artık kendini koruma düşünüyor ama elbette bana da şans yaratıyor. Kendinize şans yaratın dövüşün içinde. Dövüşü kontrol edin. Her tarafı bakın. Tamam. Eşleşiyorum. Teknik sparringi yapıyorum. Eşleşin, eşleşin. Her round değişiyorum. Her round değişiyorum.
Hocam yok edip değil mi?
Devam edelim.
Söyleyeyim.
Evet, buyurun.
Bütün arkadaşlara teker teker teşekkür ediyorum. Gayet şeydiniz, mütevaziydiniz. Sağ olun yani, mütevaziliğiniz, sporcu kişiliğiniz vallahi beni mutlu etti. Misafirperversiniz, çok sağ olun. Herkese inşallah teker teker ekleşiriz, tanışırız.
Sağ olsun.
Hocama da çok teşekkür ediyorum. Bizi davet ettiniz.
Her zaman bekleriz.
Mutlu olduk.
Sağ olun.
İnşallah daha sık geliriz. Kardeş gibisiniz hepiniz yani. Çok sağ olun. Umut Hocam, sen bir söylemek istersin.
Elinize sağlık. Hani burada iyi bir iş çıkaracaksınız belli ya.
İnşallah.
Güçlü bir takım geliyor yani. Başa dert olacaksınız.
İnşallah.
Bunu gördük. Başka bir takım olarak konuşuyorum ben. Uğraşacağız sizle.
Hocam.
Hoş geldiniz tekrardan. Her zaman herkes için kapılarımız açık.
Çok sağ olun.
İnşallah ben her zaman düşünüyorum ki kapılar açık olsa da tecrübe paylaşsak büyüme olur. Eğer herkes kendi kapılarını kapatsa maalesef büyüme olmaz.
Çok sağ olun, doğru.
Biz herkes aynı iş yapıyoruz, gençleri geliştiriyoruz. Ama bazen ben bir şey bilmiyorum, siz bir şey biliyorsunuz. Siz bir şey bilmiyorsunuz, bir şey ama paylaşınca biz büyüyoruz. Paylaşmak çok önemlidir.
Aynı şekilde.
Ondan dolayı herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet. Tamam.
Hayır.